İyi. Elini birazcık geriye. Çıkıyor. Hiç sıkıntı değil. Diğer tarafa çevir Gamze. Resim çıksın. Dön Yaşar.
Benim değil mi?
Buraya eltimin vasıtasıyla geldim. Yani gel dedi, açılırsın, bir terapi olur sana. Geldim, baktım boyama iyi geldi bana, kafamı dağıttı. Sonra da boyamadan sonra baktım, dedi ki yani oğlumun resminde çalışabilir miyiz acaba diye. Yani üç boyutlu güzel olur diye düşündük. Sipariş verdik öyle. Geldi. Hocalarımızın yardımıyla yaptık bir ay bir süre zarfında. Çok güzel oldu. Yani benim için de bir terapi oldu. Yani çevremdeki insanlara, eşime, dostuma da öneriyorum, gelsinler. Ben bir şehit annesi olarak yani buranın çok faydasını gördüm. Kafam dağıldı. Yani evlatımı unutmak değil ama bir şekilde kafamı meşgul ettim. Akıl sağlığımı korumak için yani kendimi, kafamı meşgul etmeye çalıştım. İyi de oldu. Oğlumun sayesinde işte güzel şeyler, güzel insanlar tanıdım. Herkese de tavsiye ederim. Önce aklımda yoktu da böyle şeylere bakarken internet sayfasında baktım ki böyle işte özel resimler de basılıyormuş. Dedim ki benim oğlumun da resmini büyütüp yapabilir miyiz Didem Hanım'a, hocamıza. O da dedi olabilir dedi. Dedim çok güzel olur, ben onu yapmak istiyorum. Sonra dedi dayanamazsın abla dedi, sen yani onu kesip biçmeye dayanamazsın. Dedim olsun, yapacağım yani, nasıl olsa da yapacağım. Yani hocamız ve arkadaşlarımız Gülden Hanım da yardım etti, hepsi sağ olsunlar. Öyle başladı ve bitti. Çok da güzel bir resim oldu. Sanki canlı gibi.
Suna ablamız, şehidimizin annesi, geçen sene bize geldiği zaman çok kötü bir durumdaydı. Eltisinin vasıtasıyla geldi. Yapabilir miyim? Kafamı dağıtabilir miyim? Ben çok kötüyüm. Kursumuzun ortamı gayet güzeldi. Elimizden gelebildiği kadar yardımcı olduk. Birkaç gün geldikten sonra oğlunun özel baskı bir şekilde fotoğrafının çalışılmasını istedi. Yapabilir miyiz dedi. Acaba oğlumu ne şekilde yaşatabilirim? İsminin unutulmasını istemiyorum dedi. Tabii ki dedik, destek verdik bizler de. Şehidimizin özel baskı rölyef çalışmasını bir aya yakın bir süreçte ortak bir şekilde birbirimizden destek alarak yaptık. Sonunda çok güzel bir tablomuz ortaya çıktı. Burada gayemiz Suna ablaya kursumuzun terapi gibi gelmesi, kendisini toparlayabilmesi. Nitekim çok güzel toparladı kendisini. Terapi gibi de geldi. Zaten halk eğitim kurslarının en önemli özelliklerinden biri terapidir. Biri de meslek edinmedir. Bizim burada Suna ablada seçtiğimiz yol terapi oldu. Suna abla toparladı kendisini. Şimdi çok çok daha iyi. İlla ki hani evlat acısı gördü. Şehitlik mertebesi çok güzel bir mertebe. Lakin ilk geldiği güne kıyasla şu an Suna ablamızı çok iyi görüyoruz. Bu tablonun ardından birkaç daha çalışma daha yapmak istediğini, oğlunun fotoğrafının evinin en güzel yerlerinde yer alması gerektiğini istediğini dile getirdi. Bizler de desteğimiz üzerinde zaten. Elimizden gelebildiği kadar yardımcı oluyoruz.